Bir salı günü sabahında İstanbul'un merkezi Zeytinburnu, Zeytinburnu'nun merkezi 58 Bulvar ve Zeytinburnu'nun en işlek bölgesinde Doğu ve Güneydoğu olaraktan fen bilimleri dershanelerinin ve okullarının ev sahipliğinde şu anda toplandık.
Şöyle Fatma Hanım. Kocaman versene. Al.
Derneğimize ve İstanbul'daki olan bütün şubelerimize şu anda bir protokol anlaşması yapılacak. Bu kahvaltı programına bize ev sahipliği yapan fen bilimlerinin sahibi ve yönetim kurulu başkanı özellikle Mehmet Bey'e ev sahipliğinden dolayı ve bu gönül sofrasından dolayı ve genel koordinatörü Şeyma Hanım'a ve buradaki ekibe teşekkür ediyoruz ve onlara özel bir alkış rica ediyoruz. Eğitim çok önemli. Biz de Doğu ve Güneydoğu Dernekler Birliği olaraktan Türkiye'de 65 ilde teşkilatlanmış, İstanbul'un birçok yerinde şubelerini açmış, özellikle kadın kolları, gençlik kolları olaraktan eğitime çok önem veriyoruz. Hastane, sağlık, eğitimde ve önemli yerlerde de derneklerimize, üyelerimize de bize gelen teklifler doğrultusunda protokol anlaşması burada yapıyoruz ve üyelerimize bunları imkanlarını sağlıyoruz. Bize bu imkanları sağlayan fen bilimleri dershanelerine İstanbul'da 9 ve hem kurs hem eğitim, değil mi hocam? Kurs diyorsunuz.
Kurs okulu.
Evet, kurs okullarına ve üyelerimize böyle bir imkanı tanıdıkları için şahsım adına, derneğim adına teşekkür ediyoruz. Gelen bütün arkadaşlarımıza burada teşekkür ediyoruz ve sözü derneğimizin kurucu genel başkan yardımcısı ve Zeytinburnu Şube Başkanımız ve Kadın Kolları Başkan Vekilimiz Sayın Sevim Akbay, buradaki hocamızı takdim edelim.
Ben başta derneğimizin genel başkanı Fuat Bodur Bey'e teşekkür ediyorum. Tabii ki Mehmet Bey hem de hemşerim olarak bugün tanıştım. Çok mutlu oldum. Bu kahvaltı ve bu indirim için defalarca teşekkür ediyorum. Bu kahvaltıda emeği geçen herkese sevgilerimi iletiyorum.
Evet, gönül insanı ve özellikle sivil toplum kuruluşları çok önemli. Bugün şehri İstanbul'da dikkat ederseniz ikinci bir Sivas, ikinci bir Doğu Beyazıt, ikinci bir Mardin, İstanbul 20 milyon önemli bir metropol kent. Metropol kentte de ticaret yapmak hakikaten çok zor. İstanbul gibi bir yerde değerli hemşerimiz, komşumuz ve fen dershanelerinin kurslarının da sahibi ve Doğu Beyazıt'ta bir okul, Urfa'da da bir okul. Eğitim alanında da, çünkü eğitim çok önemli. Bir ülkenin kalkınmasının, toplumun kalkınmasının en önemli faktörü eğitim, eğitim, eğitim. Eğitime eğer önem verirseniz ülke de toplum da kalkınır. Böyle bir şeyin de mimarı, bize ev sahipliği yapan değerli Mehmet Bey'e de teşekkür ediyoruz. Kendisine sözü veriyoruz.
Ben öncelikle başta Fuat Başkanım olmak üzere derneğin bütün yöneticilerine ayrı ayrı şükranlarımı arz ediyorum. Kahvaltı programını tertiplemek kolay, davet etmek kolay. Asıl olan icabet etmek. İcabet en büyük görevdir. Çünkü davet işin en kolay kısmı. İcabet edip bizi onurlandırmaları, değer katmaları, şeref vermeleri bizim için çok büyük bir kıymet. Evet, eğitim çok önemli. Biz yaklaşık 15 yıldır bu eğitim serüvenine kendi markalarımız adı altında yola çıktık. Yola çıkarken çok yalnız bırakıldık. O yalnız bırakılma bize çok zaman kaybettirdi. Özellikle bu süreçte 15 Temmuz ve sonrası kursların, dershanelerin kapatılması, yeni sistem, işte yaşanan o trajikomik olaylar ve benzeri durumlar hepimizde çok farklı sorunsal durumlara sebep oldu. Ben aynı zamanda psikolog olarak İstanbul'da görev yapıyorum. Çoğu dershane sahibi, çoğu kolej sahibi çok büyük travmalar yaşadı. Bu travmaları yaşarken hep yanımda duran bir abim vardı, bir ağabeyim vardı. Hüseyin abi, Hüseyin Çetin arardı. İyi ki varsın Hüseyin abi. Hüseyin abi hep o süreçte Hüseyin abi eğitime kattığı değer, eğitime biçtiği değer, eğitime gönül verenlerle işte yaptığı işbirliği sadece bizden değil. Zeytinburnu'ndaki bütün kurumların Hüseyin abiyle çok ciddi bir yakınlığı var. Bunu niye arz ediyorum? Çünkü Hüseyin abi İstanbul'da yaşadığımız o sorunları birebir gördü, birebir hissetti ve öyle derin sorunlar yaşadı ki ben şunu diyebilirim. Derler terzi kendi söküğünü dikmez. Ben psikoloğum ama 2 yıl kanserle boğuşmak zorunda kaldım. Deseler ki niye? Biz eğitim yapıyoruz.
Gelmiş geçmiş olsun.
Eğitim yaparken biz kaçak duruma düştük. Eğitim yapıyoruz, eğitim yaparken öğretmenlerimizi saklamak duruma düştük. Eğitim yapıyoruz, insanlara dokunuyoruz. Şu an bu şubede 4 tane burslu öğrenci var. Gönül isterdi ki eski sistem olsun, biz buraya 20 tane burslu öğrenci alalım. Çünkü çok ciddi manada ihtiyacı olan insanlar falan var. Ama biz bunları elhamdülillah belli bir noktada şey yapabildik, yol alabildik, eritebildik. Bugün biz İsmet abim var, İsmet Algül abim. Daha önce çocuğu bizimle tanıştı. Çocuk bizimle tanışırken İsmet abi bize biraz mesafeliydi. Dershaneler hep kandırıyor hocam, acaba siz de aynısını yapacak mısınız dedi. Sonra İsmet abiyle bizim bir gönül bağımız gelişti. Fuat Başkanımı hep sosyal medyada ekibiyle beraber takip ederim. Hep bu manada yaptığımız yorumlarla destek sunardık ama tanışmak bugün nasip oldu. İsmet abiye dedim ya bize Fuat Başkan'ı tanımak istiyoruz. Çünkü çok ciddi bir hizmet. Eğitimcilerin şeyi yoktur. Eğitimcilerin herhangi bir ideolojik yaklaşımı olmamalı. Çünkü Sokrat'ın dediği gibi önünü dışarı bırakıp öyle derse girmek gerekiyor.
Fuat Başkanım da İstanbul'da öyle bir gönül adamlığı yaptı. Yani haddimi aşarak konuşuyorum belki ama çünkü batıda, metropollerde Doğu ve Güneydoğu deyince akla hep böyle negatif bir algı geliyor. Bu algıyı yıkan, bu algıyı ortadan kaldıran, bu algıyı ortadan kaldırmak için çaba sarf eden başkanımla ben birebir tanışmak, görüşmek de istedim. Derneğimizin de çok kıymetli üyeleri var. Eğitime ihtiyacı olan, kitaba ihtiyacı olan, kursa gidemeyen, okullara gidemeyen. Biz de dedik hem İsmet abime, Fuat Başkanımla bir tanışalım. Hem de biz Mehmet Yiğit Fen Bilimleri, Yöntem Öğretim Kurumları, Modern Eğitim Fen Bilimleri ve Yüksek Puan Öğretim Kurumları olarak biz derneğin hizmetinde olduğumuzu, onlara her türlü fedakarlığı yapmak adına elimizi taşın altına koyacağımızı, tabii ki biz bunu yaparken başkanımdan bir ricamız da olacak tabii. Derneğin de kurs arayan, okul arayan öğrencilerin de bizi tercih etmesi bizim için ayrı bir onur sebebi olur. Bu vesileyle ben çok uzattım. Aynı zamanda başkanıma şöyle burada bir söz vermek istiyorum. Başkanım, ben ve benimle beraber çalıştığım hastanede ve benim özel bir danışmanlık merkezim var. Ki ortak olduğum çok yakında bir kardeşim var. Sena <clears throat> hocam, o da psikolog. Hüseyin abiden kopardık artık. O benim ortağım, benim kız kardeşim. Biz çok ciddi bir psikolojik destek sunuyoruz. Derneğin bütün üyelerine gönüllü, gerek burada gerek bütün şubelerimizde aile travması yaşayan, boşanma noktasında olan, ergenlik sorunları yaşayan, çocukla aile iletişim problemi olan bütün dernek üyelerinin çocuklarına, eşlerine hizmet vermek bizi onurlandırır. Bu manada da bir kardeşiniz var. Bir psikolog olarak beraber çalıştığımız yaklaşık 10 tane arkadaşımız var. Hepsi klinik psikolog, hepsi alanda çok uzman. Bu manada da hizmet sunmak bize değer katar. Ben bunları arz etmek istedim. Sizler şeref verdiniz, onur verdiniz. Daha güzel günlerde görüşmek temennisiyle diyeyim. İyi ki varsınız başkanım. Ben çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür. Arkadaşların da tekrar duygularını alalım. Değerli arkadaşlar, 30 yıldır tanıyorum. Yani kişiliğiyle, tarzıyla, beyefendiliğiyle ve Zeytinburnu'nda yaptığı hizmetlerle duayen bir gazeteci, çok iyi bir Malatyalı, ülkesine, bayrağına bağlı ve Zeytinburnu için de her yoğunu, varlığını ve geleceğin Zeytinburnu platformu. Bakın çok önemli. Yani ben birkaç kez kendisini misafir ettik, ekibiyle tanıştık, muazzam. Yani her şey Zeytinburnu. Çünkü insanlar eğer Zeytinburnu'nda çalışıyorsan, 30 yılını 40 yılını vermişsen, Zeytinburnu için güzel projeleri olan duayen gazeteci Hüseyin Çetin'in de duygularını alalım, kendisine de bir alkış alalım.
Öncelikle beni çok mahcup ettiniz. Gerek Fuat Başkanım, gerek Mehmet Hocam. Tabii Fuat Başkanımızla 40 yıllık bir hukukumuz var. Rahmetli babası Muhittin amca benim de dernek başkanım Sümer Camisi'nin cemaatiydi. Allah rahmet eylesin. Benim atölyem onun hemen yanında. Yani Bodur ailesi Zeytinburnu'na ilk geldiğimiz zaman Semiha Şakir Huzurevi'nin karşısında tuttuğumuz yeri bize sağlayan bir aile. Hayatımızda yeri çok önemli. Ağabeyimle beraber deri üretimi yapıyorduk. 40 yıldır Amerika'da kendisi. Öncelikle Muhittin amca Allah'tan rahmet diliyorum. Fuat Başkan ben çok teşekkür ederim. Mehmet Hocam da tabii layık olmadığımız ifadeler kullandı. Çok duygulandım. Allah hocamdan razı olsun. Netice itibariyle aile olmak kolay bir şey değil. Benim de dostlarıma, arkadaşlarıma sırf laf olsun, söz olsun diye değil. Yani birisinin sofrasında bir çay içmişsek, bir yemek yemişsek acı gününde, tatlı gününde her zaman yanında olmamız gerekiyor. Bu dayanışma şart. Hocam da biraz önce söyledi. Benim büyük kızım psikolog, edebiyat öğretmeni. Bakırköy'de, Zeytinburnu'nda ve Başakşehir'de danışanlar var. Hocamla beraber güzel işler yapıyorlar. Teşekkür ederim. Fen Bilimleri ve Yöntem Eğitim Kurumları Zeytinburnu'muzun önemli bir kurumu. Hocamın çabalarını da görüyorum. Hatta hocam dedim biraz sağlık sorunları var, azaltın. O zaman yaşayamam dedi. Ben de eğitime, öğretime kendimi adamış bir insanım dedi. Meşgul olmasam dedi iyi değil kötü olur. Yani dolayısıyla biraz önce de hocam bahsetti. Gerçekten birçok okul, kurum, eğitim zorluklar yaşadı. Halen de yaşıyorlar. Bizler de kendi oranımızda gücümüzün yettiği kadar kurumlarımıza destek olmamız lazım. Özellikle ben bir paylaşımda şöyle yapmıştım. Kendimi Zeytinburnu'na vakfetmişim. Yani Malatya'nın kitabı 93'te yazdım. Okullarda kaynak kitap olarak okutuldu. 2005'te Gelişim ve Değişim Süreci Zeytinburnu kitabını yazdım. 2007'de basımını yaptık. Çok sayıda öğrenci istifade ediyor. Yani eğer bir yerde biz suyunu içiyorsak, ekmeğini yiyorsak mutlaka oraya bir katkı sunmamız gerekiyor. Ben de doğduğum ve doyduğum yere elimden geldiği kadar destek, katkı vermek istiyorum, veriyorum da. Biraz önce Fuat Başkanım bahsetti. Geleceğim Zeytinburnu platformu olarak minik bir bitireceğim, kimse kusura bakmasın. Zeytinburnu'nda 110 tane tarihi mekan var. Bizim burada ambarlar gitti, kumcular gitti, otogar gitti, tabakhaneler gitti. Onlar zaten gitmesi de gerekiyordu. Artık onların değerini burada yaşatma şansımız yok. Ancak tarihi mekanlarımızı yerli ve yabancı turizme kazandırarak biz orada kaybettiğimiz ekonomik değeri Zeytinburnu'muza sağlayabiliriz. Bugün 1598'de yapılan Mevlevihane var. Yenikapı Mevlevihanesi. Üniversite olmasına gerek yok. Oranın tekrar aslına uygun Mevlevihane olarak hizmet vermesi, günün iki 14.53 ve 19.23'te semazenlerin vazifesini icra ettiği bir mekan olması gerekiyor. Yine Meryem Ana Kilisemiz var, Kazlıçeşme Camimiz var. Amerika'dan 300 yıl daha büyük. Dolayısıyla Zeytinburnu Sur içi İstanbul'un yanı başında İstanbul'un fethine karargahlık yapmış muhteşem bir ilçe. Kimilerine göre gecekondu anılabilir ama aslında Zeytinburnu'nun geçmişi bağ, bahçelik ve şifalı suların olduğu bir yer. 1942'de etrafında kurulan fabrikalarda çalışmak üzere Trakya'da ve Anadolu'da gelen insanların başımızı sokacak bir yerimiz olduğunu yapmışlar ama aslı gecekondu değil. İnşallah hep beraber Zeytinburnu'muza hizmet ediyoruz. Ben hepinize çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Saygılar sunarım hepinize. Sağ olun.
Değerli arkadaşlar, yapılanmamızın bir medya ayağı var. Derneğimizin genel başkan yardımcısı, 81 ilin de tekrar genel başkan yardımcısı. Çünkü herkes bizi Doğu ve Güneydoğu Derneği doğru. Öyle bir camianın ikinci bir ayağı var. 81 tüm sivil toplum kuruluşlarının da bir federasyonumuz var 81 ili temsilen. Oranın da medya ayağı. Çünkü bir medya çok önemli. Yani bugün yaptığınız etkinliği de dünyaya duyuran bir profil. O profilin de önemli bir mimar İsmet Algül. İsmet Algül'ün de derneğimize katkısı çok büyük. Evet İsmet Başkanım, senin duygu ve düşüncelerini alalım.
Kıymetli başkanım, çok teşekkür ederim. Ben de İsmet Algül, tanıtımdan sorumlu genel başkanımızıyım. Değerli Fen Bilimleri Yönetim Kurulu Başkanımız Mehmet Hocamıza teşekkür ederiz. Bizi burada kabul etti, misafir ağırladı. Başkanım inşallah eğitim olarak dediğiniz gibi güzel işlere imza atacağız Mehmet Hocamızla. Çok kaliteli bir kadrosu var. Ben bu kadrosuna 15 yıldır yakın beraberiz onunla. Çocuklarımız elhamdülillah burada okudular. Biliyorum Allah ondan da ve sizden de ve buraya değerlen bütün başkanımıza teşekkür ederiz. Çok sağ olun başkanım.
Teşekkür ederim başkanım. Bu oluşumun da önemli bir mimarı Fatma Geyik ablamız. Kalemi güzel, yüreği güzel. Televizyonlara yazılımlarıyla, kalemiyle yüreklere dokunan önemli bir insan. O bizim ablamız, Denetleme Kurulu Başkanımız. O bir Siirtli, o bir Türkiye'yi sevdalısı bir insan.
Allah razı olsun.
Artık onu televizyonlarda, üniversitelerde ders verirken görüyoruz. Kendisine ne kadar iftihar etsek azdır.
Allah razı olsun.
Buyurun değerli Fatma ablamız.
Çok teşekkür ederim. Adım Fatma Çiçek Geyik, Siirtliyim. Türk Dili Edebiyatı mezunuyum. Kaligrafi sanatçısı ve eğitmenim. Doğu Güneydoğu Kültür ve Sanat Derneğimizin de denetleme kurulu başkanıyım. Kıymetli başkanım öyle güzel anlatıyor ki bize laf düşmüyor artık. Bir de ayrıca küçük bir heyecanımı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Aktüel gazete, radyo, televizyon muhabiriyim artık diyebilirim değil mi Osman Hocam? <laughs> Eksik olmayın. Çünkü Kendisi bu görevi verirken bana özelden şunu yazdı. Kültüre kattığın değer için ve çalışmalar için dedi. Bu da benim hayallerimden biriydi aslında çocukluk. Onu kimseye söylemedim ama bir hayalimi daha gerçekleştirdiği için teşekkür ediyorum kendisine.
Şimdi performans bekliyoruz.
Tamam, inşallah performansını hep birlikte yapacağız. Çünkü hepinizin katkıları var. Değerli hocam, ben teşekkür ederim bugün için, bu güzel kahvaltı için. Eğitim diye geçince evimde tadilat olduğu halde geldim, hem başkanımızı kırmadım. Allah şifa versin öncelikle. Geleceğimizin teminatı evlatlar için ne yapıyorsak azdır. Allah razı olsun. İnşallah daha iyiye gideceğiz tabii ki, toparlanacağız. Bize de düşen görevler varsa öğrencilerimizle görüşmek için geliriz. Onlarla seminer veririz. Yaptığımız çalışmalardan bahsederiz. Değerli beyefendi o kadar kıymetliler ki aslında onlardan öğreneceğimiz çok şey var. Bu güzel sofraya bile kıssadan hisselerle başladı. İşte bizim derneğimizin güzelliği burada. Her elimizden farklı insanlar, farklı kültürler ve anlatacakları güzel şeyler var. Birlikte bunları paylaşıyoruz. Teşekkür ediyorum.
Değerli arkadaşlar, Osman İslam. İsmi büyük, soyadı da büyük. Yalnız beni geçen illerin tanıtım şeyinde ben bir şey gördüm, çok şaşırdım. Arkadaşlar, yani o kadar işini takip eden bir değerli bir gazeteci ve camiamızın da Yüksek Şairi Kurulu üyesi. Hatay tanıtım günlerine gittik. Baktım Hatay Belediye Başkanı orada. Ya dedim Hatay, yani hani İstanbul'un yanı Çerkezköy, Silivri, Sapanca, Sakarya anlarım da Hatay. Yani işini o kadar çok güzel seviyor ki ben gördüğüm şeyleri anlatıyorum. Hatay Belediye Başkanı ile oradaki kültür müdürleriyle yakından tanışıyor, yapılan etkinlikleri takip ediyor. Yani bu bir insan bir sevdadır, aşktır. Yani insan mesleğini bu şekilde seviyor. Hakikaten Osman İslam, seni yürekten kutluyorum. Mesleğini çok iyi yapıyorsun. Seni tebrik ediyorum. Arkadaşlar, biz bu alkış askeri daha önemli.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Öncelikle bu kahvaltı için teşekkür ediyorum aynı zamanda. Çünkü geç kalmış bir kahvaltı diye düşünüyorum. Bundan önce keşke basına bir kahvaltı verseydiniz, bir de basınla tanışsaydınız Zeytinburnu'ndaki. Zaten hepsi 3 tane gazete çıkıyor burada yani. Biraz geç oldu ama güzel oldu yine de. Dostlarla bir arada olduk. Şimdi ben 2000 yılından beri bir gazete çıkarıyorum burada, Aktüel Gazete. Bir de Aktüel Dergisi var. Bir de şimdi Sevim Hoca'nın önünde ben size gönderdim ama orada kaldı. Bu tekstilciler var Zeytinburnu'nda çok yoğun. Tekstilin merkezi artık Zeytinburnu bayağı. Onların dergisini çıkarmaya başladım. 15. sayısı bu.
Ha, bu dergi 15. sayısı. Çok büyük potansiyel. O potansiyeli değerlendirmenizi isterim yani bu arada. Gerçekten Zeytinburnu bu anlamda Türkiye'nin tekstilde kalbi gibi oldu yani. İşte şimdiye kadar Merter, Güngören, Osman Bey, Laleli falan diyorduk. Şimdi Zeytinburnu diyoruz artık. Çünkü hepsini solladı yani.
Mustafa Bey benim velim.
Bayağı güzel bir potansiyel var orada. Bunların sadece mağazaları burada, showroomları burada ama asıl fabrikaları hep Çerkezköy, Çorlu, Muratlı, Tekirdağ oralarda yani. Çok büyük bir sektör. Onların katkıları çok büyük. Fuat Başkan'ın katkısı bambaşka büyük. Çünkü Fuat Başkan'ın sektör ayırmadan bütün sektörlerle ilişkisi var. Çok sıcak ilişkileri var. Yani bugün hastaneye gidiyoruz, yarın dershaneye geliyoruz. Öbürsü gün bir tekstil firmasına gidiyoruz, öbürsü gün bir yöresel günlere gidiyoruz. Her yerde çok etkili çalışmaları var, maşallah var. Onun için kutluyorum. Sizi de kutluyorum eğitime yaptığınız katkılardan dolayı. Fatma Hanım inşallah bu anlamda çok etkinliklerde bulunuyor. Dedim ki bu etkinlikleri değerlendirelim, hiç olmazsa haber olarak gazetede yer alsın, internet sitelerimizde yer alsın, dergide yer alsın. Çünkü çok değerli. Bir şeyi yapmak çok önemli değil, onu duyurabilmek çok önemli. Yani pazarlamak, satmak çok önemli. Yani satamıyorsanız bilginizi hiçbir hayrı yok yani. Sadece kendi kendinize mutlu olursunuz yani. Onun için kahvaltıya ayrıca teşekkür ediyorum size kahvaltı için. Güzel bir toplantı, hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Değerli arkadaşlar, şimdi sağımda bir Karahan, solumda bir Karahan. İki tane Karahan. Şimdi Karahan deyince değerli arkadaşlar, Güneydoğu Mardin'de bunlar önemli bir aşiret. İki tane de önemli aşiretin mensubu ve derneğimizin de göz bebekleri. Sağımdaki Nazım Karahan aşireti, derneğimizin genel başkan yardımcısı. Solumdaki de Şeyhmus Öter. O da Karahan aşiretin önemli derneğimizin de genel başkan yardımcısı. İlk önce sağdan başlayalım. Derneğimizin Allah razı olsun genel başkan yardımcısı ve 15 yıldan beri bizimle birlikte Karahan aşireti, herkes bunu bilmesini burada istiyorum. Ülkesine, vatanına, milletine bağlı önemli bir aşiret. Kendisi de bu aşiretin önemli bir unsuru. Buyurun Nazım Bey.
Sayın Fuat Başkan'a ve bütün ekibe teşekkür ederim bu kahvaltı hazırladığınız için arkadaşlara. Bu da eğitim için çok iyi bir faydalı olacağına inanıyorum. Yine de sizi tebrik ediyorum. Bu eğitim tabii ki çok önemli. Eğitim her şeyden önce önemli olan eğitim tabii ki. Bu eğitime de size katkıda bulunduğunuz için başarılar dilerim. Hayırlı uğurlu olsun. Allah muvaffak eylesin. Teşekkür ederim kahvaltı için de. Hepinize teşekkür ederim.
Evet. İki cümle söyle. Kadın aşiret abi.
Heyecanlandım.
Heyecanlandırıyorsun. Böyle bir şey söylüyorsun ki hatta ne diyeceğimi bilmiyorum.
Yani nasıl aşiretsin? Konuşsana.
Afiyet olsun.
Tabii sen de.
Selam kelam ya.
Aşiret söz sahibidir her zaman.
Ama aşiretin kelimesi yeter.
Hepinize hoş geldiniz. Bu ortamı bize sağladığı için önce Mehmet Hoca'ya çok çok teşekkür ederim.
Eksik olmasın.
İyi ki biz Fuat Başkan gibi birisini tanıdık. Onunla birlikte bu yola girdik. Onun sayesinde bütün çevreyi, İstanbul'daki bütün kuruluşları, insanları, il, din, dil, ırk fark etmeksizin herkese kucak açıyor. Biz bu derneğimiz Doğu ve Güneydoğu ama biz gerçekten 81 ildeki bütün hemşehrilerimiz, yani Türkiye'de bu bayrak altında yaşayan herkese kucaklaşan bir kişi yani kendisi. Ondan dolayı bu yolda ona devam etmek ve sizin gibi değerli insanlarla Mehmet Hoca'yla tanışmamız ama onun sayesinde oluyor bu şeyler. Ona ben ilk başta teşekkür ederim. Sonra da bu kahvaltı için, bu ortamdan bizi bir araya getirdiği için size teşekkür ederim Mehmet Hoca.
Teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar, şimdi önemli bir hizmetle bahsedeceğim. Kendisi dünyaya geldiği zaman, tabii Müslüman bir ülkeyiz. İnsan Müslümanla, Müslüman bir ifadeyle insan bütünleşen bir ifade yapar. Babası kendisine İslam adı verdi. Yani İslam Akyüz. O bizim gençlik kolları. Yani olmasa olmaz. Nasıl bizim kadın kolları 50 kişiden oluşan bir ekipse, gençlik kolları başkanımız da olmazsa olmaz. Çünkü geleceğimizin teminatı gençlerdir. Şu anda oluşumda, etkinlikte, kendisi de Zeytinburnu'nda önemli bir tekstil firmasının da sahibi. Ve genç yaşta bakmayın, şu anda o geleceğin büyük bir işleri ilerlemesinde de ciddi anlamda çalışan derneğimizin Gençlik Kolları, Türkiye'nin Gençlik Kolları Genel Başkanı İslam Akyüz'ü arz ediyoruz.
Başkanım, iltifatınız için öncelikle teşekkür ederim. Bugün ev sahibi yapan Fen Bilimleri ve Mehmet Hoca'ya şükranlarımı arz ediyorum. Güzel bir ortam, sıcak bir ortam. Hepinize teşekkür ediyorum.
İyi ki varsın.
Siz de iyi ki varsınız. Değerli arkadaşlar, biz bir sene önce, şimdi derneğimize diyorlar ya ödül. Bu ödülleri niye alıyoruz? Çünkü yüreklere dokunduğumuz için alıyoruz. Gönüllere dokunduğumuz için alıyoruz. Pandemi döneminde biz arkadaşlar bir sene önce tam 100 tane engelli arabası verdik. O 100 tane engelli arabasının bugün maliyeti 2 milyon üzerinde bir ücret. Yetim çocuklara dünyanın ciddi anlamda elbise, giyim, Darülaceze keza bu şekilde. Gönüllere dokunduğumuzdan dolayı bu işin de önemli bir mimarı Engelli Komisyonu Başkanımız Sevi abla. Buyurun ablacığım.
Ben Seviye Aşır, Tekirdağ Çorluluyum. Hocama başarılar dilerim. Yani benim diyeceğim bu kadar.
İyi ki var.
Evet arkadaşlar, şimdi bir yerin sahibi olmak yeterli değil. Bir ekiptir. Bu bir yeri organize etmek, bir araya getirmek bir ekip meselesidir. Şimdi ben de diyorlar Fuat Başkan, evet ben değil biz. Çünkü siz olmasanız yani bu derneğimiz Fuat Bodur ve bu dernek, bu oluşum olmaz. Bu bir ekip çalışmasıdır. Hüseyin Çetiner'i, burada Hüseyin Çetiner'i yapan medyada, bölgede sevilen ismi insan ekibiyle vardır. Bu oluşumun da fen bilimlerinin de buraya gelmesinde yani Mehmet Bey'in soyadı da çok güzel, Yiğit. Yiğit gibi bir adam. Bu oluşumun da önemli bir insanı Genel Koordinatör Şeyma Hanım'ı takdim edelim ve kendisine de tekrar özel bir alkış çünkü
Mehmet hocamız zaten çok değerli. Onun yol arkadaşı olmak çok değerli. Bu yolda bize değer kattığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. Çok teşekkürler.
Protokoller hazırsa getirelim. Onları da şube başkanımız ve bu birimin de başkanı Seyim Hoca ile birlikte imza atalım.
Tamam. Başkanım, ben bugün çok iki güzel haber de aldım aynı zamanda. Başkanımın hemşerim olması, hanımefendi de kaynanam konumunda olması beni ayrı mutlu etti.
Evet.
Eşim Siirtli. Aslında ben de derneğe bir giriş yaptım başkanım.
Evet, hayırlısı olsun.
Hem Doğu
Hocam
Eşiniz Siirtli mi?
Bayazıt hem Siirt.
dedim ki nereli, bak akşam dedim ki nereli dedim, Ağrılı dedim.
Baş göz üstüne. Siirtli mi?
İyi ki söylemişim bak gerçekten.
Eşim Siirtli. Evet.
Gerçekten ay çok mutlu oldum. Bir daha alkışlayacağım sana.
Biz derneğe bir giriş yaptık başkanım.
Bu Ağrı'ya gitmek için bizden geçiyorsunuz Erzurum'dan yani.
Aa, bak.
Kolay değil.
O zaman şey diyeceğiz hocam, ehlen sehlen.
İndirir sizi trenler aşağıya. <laughs> Döver göndeririz.
Ehlen sehlen.
Baş tacısınız.
Arkadaşlar, önemli başka bir şey söyleyeceğim. Biz bu slogan bize ait. Biz yola çıkarken dedik ki adımız Diyarbakır, adımız Van, adımız Mardin, soyadımız Türkiye.
Şey dosya var mı dosya?
Evet.
Türkiye'nin her bölgesi Türkiye'nin zenginliğidir.
Buradaymış protokol.
Ben hazırladım.
İsmet saklamış onları.
O hazırlamış zaten.
Niyeti neyse artık, amacı neyse bilmiyorum.
Akgüz orada makineyi ver de şey çekelim.
İsmet yetişmeyeceğim.
İsmet bu yani. <laughs> Yapar mı yapar.
Nezaket gereği ben hocama yerimi takdim edeyim ilk önce.
Başkanım estağfurullah.
Yok ilk önce.
Hayır, hayır.
Yok.
Şimdi bir dakika.
Ben böyle rahat olacağım lütfen.
Peki.
Yok yok, otur ne
Yok
Başkanım,
olacak?
başkanım.
ikinizin ismi var.
Böyle olmaz ki. Şöyle fotoğraf alalım.
İkiniz de imzaladınız.
Akgüz orada makineyi versene.
Bunu çekeceğim ben.
İmzalamayın, imzalar gibi yapalım. İlk önce bir poz versin. Makineyi verdin mi?
Tamam, bir de bana bakın. Bir de başkan bana bakın. Tamam, önemli değil. Şeker imza atarken evet harika. Sayın Hoca da yanından çıkıyor ama çıksın yani.
Sayın Hoca değil.
Zararı yok.
Yeşil giydim diye izin var.
Bir de bana bakın. Eyvallah.
Beni yandan al.
<laughs> Yandan yandan seni de aldım yani.
Ben de imza atacağım.
Makineyi ver, orada çeksinler. Dur bir saniye. Makineyi ver, şu garantiye alalım. Onlardan makine gelmez. Sen ver.
Ben
Rica etsem şuradan uzaktan çeksen daha iyi olur.
Seviye Hanım çekiyor.
Atarım ben size.
Var, yakından çektim.
Hadi şimdi kalabalık oldu. Bu saate bakma. Buraya bak. Çocuk. Oturmuş saatine bak.
Fuat Başkanım, Sayın Hoca da kardeşlerim.
Buyurun hocam.
Çek çek oraya çek.
Osman gel bakayım şimdi güzel karşıdan çek. Fuat Bey'den daha güzel çıksın.
Hayır.
Evet arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun hem size hem bize.
Gençlik Kolları sonuçta başkan burada, evet. Gençlik Kolları Başkanımız.
Millet beni bekliyor.
Estağfurullah. Makineyi versene. Nazım abi gelsene. Ha, tamam.
Niye?
Kısa ver.
O kısa ver.
Bir de ceple alalım.
Bir de Osman'ın
Bir dakika bozma.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.